Amy, iyi misin?
Evet.
Hayatım boyunca itilip kakıldım. Beni nereye getirdiğine bak.
Buna son verelim.
Senin derdin ne ha? Neredesin? Neredesin? Olamaz, sen ne? Sen ne yapıyorsun? Dur. Dur, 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 dur.
Geri almak istediğim dolu bir hayatım var. Seni bulup sahip olduğun küçük şeyleri alacağım.
Sadece banliyödeki bir ev hanımısın ve şimdi hiç istemediğin bir hayatta sıkışıp kaldın.
Sende dingin bir Zen Budist havası var.
Bebeğim?
Ben tehlikeli bir adamım. Yani benimle uğraşmayı kes ve beni rahat bırak. Yoksa... Dikkat et seni! Aa!
Peşini bırakmak isterdim ama eylemlerin sonuçları vardır.
Bu insanlar neden böyle öfkeli bir türlü anlamıyorum. Lanet olası tamirci güzelim parke zeminime işetti. Bu Avrupa meşesi aşağılık.
Stresimle baş etme yolları buldum.
Doğuyorsun. Seçimler yapıyorsun.
Şükürler olsun.
Ve aniden buradasın.
Çok eğlenceli.
Belki de normal değiliz.
Belki de normal insanlar sanrı görüyordu.
Bunu sen başlattın.
Ben mi?
Evet.
Tamam, psikopat gibi arkama dayanan sendin.
Beni öfkeden deliye döndüren kişi de sendin.
Hey! Çıkıyor musunuz yoksa öylece oturacak mısınız?
Ne dedin lan sen?
Söyle.
Ne dedin?
Tekrar söylesene. Cesaretin varsa söyle hadi.